Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. ATV'nin sevilen dizilerinden olan Maraşlı dizisinin 17. bölümünden yepyeni hiç görmediğiniz görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Dizinin 17. bölümüne dair diğer görüntülerini ve kısa özetini daha önceki videolarımda yayınladım. Kanalımdan bulabilirsiniz. Diziyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.